Fay hattının bulunduğu yerlerde bulunan evlerin fiyatları düşerken zemini sağlam ilçelerdeki fiyatlar yükseldi.
Depremden sonra artık kişilerin ev arayışları komple değişti. Depremde fay hattına yakın ya da fay hattına üstünde oturan özellikle Avcılar, Büyükçekmece, Bakırköy, sahil kesimi daha çok içeriye yönelmeye başladı.
İstanbul'da yaşanan altı nokta ikilik depremin ardından konut fiyatları da ilçe bazında değişiklik gösterdi. Bazı ilçelerde fiyatlar düşerken zemini sağlam olan ilçelerde ise fiyatlar epey yükseldi.
Başakşehir'de deprem öncesi iki artı bir daireden bahsediyorum, yüz metrekarelik. iki artı bir daire otuz bin lira civarıydı. Şu an kırk kırk beş bin lira civarı. Keza Sarıyer'de, Sarıyer'de genelde mustakil yerler çok tercih ediliyor. Sarıyer'de de kiralar seksen seksen beş bin liraydı. yüz yirmi bin liraya kadar değişen alternatifler var. Arnavutköy'de de kira rakamları on beş yirmi bin civarıydı. Orada da otuz bin liraya çıktı.
Fay hattının bulunduğu ve depremin şiddetli hissedildiği ilçelerde ise kiralarda düşüş yaşandı.
Avcılar bölgesi, yani depremi şiddetli hisseden, yani fay hattının olduğu bölgeler, Yeşilköy sahil kesimi, Bakırköy sahil kesimi, bu bölgelerde kiralarda düşmeler oldu. Mesela Zeytinburnu, Zeytinburnu'nda da çok kiralarda düşmeler oldu. Bunlar eski yapılarda, yeni yapılar için kira düşmesi yok.
Bir başka tercih edilen yerlerse?
Üsküdar bölgesinde e, orası da e, şey zemin olarak sağlam bir zemin. İşte Şile sağlam bir zemin, e, e, Beykoz sağlam bir zemin. Buralarda da yönelim çok fazla.
Ev kiralamak isteyenlerse bazı ikilemler yaşıyor. Zemini sağlam ancak eski bir ev mi yoksa zemine bakılmaksızın yeni bir ev mi?
Beşiktaş, Mecidiyeköy, Şişli gibi bölgelere talep oldu. Fakat burada da evler otuz, kırk, elli yıllık. İşte burada da ev kiralayacak insanlar ikilemde kalıyor. Acaba bu sağlam zeminde böyle bir ev mi kiralamalıyım ya da daha içlere gidip yeni bir daire mi kiralamalıyım? Burada da karşılaştırma yaparak en azından sağlam diye bu bölgelere de ev eski olsa bile yönelim var şu anda.
Yüksek katlı dairelerse yeni olsa dahi tercih edilmiyor.
Elimizdeki kiralık dairelerde şu an yüksek katlar tercih edilmiyor. Ki bunlar yeni olmasına rağmen, deprem yönetmeliğine göre yapılmış olmasına rağmen insanların korkularından dolayı bu dairelere talep yok.